Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Böyle normal diye bir şey yazıyor şurada, görüyorsunuz. P ile başlayan şeye basarsanız Granny evde olmuyor. Ama ben Granny evde varken yapacağım. Evet. Yoksa oyunun amacı kalmaz değil mi? Ne yapacağız? Evden kaçmaya çalışacağız ama kesin eminim evden kaçamayacağım. Birinci güne uyandık arkadaşlar. Başlıyor uyandık arkadaşlar. Granny bizi evine getirmiş arkadaşlar. Nasıl bir şey? Belki biz onun evinde olmak istemiyoruz değil mi? Bak şuraya şey yapacağım. Hmm. Bir tane Granny dedeli olan versiyonunda kitap kitabı açınca bir yer açılıyordu. Bir şey var mı? Şu ne? Bekle. Aa, burada bir şey buldum. Nasıl da gülüyor arkadaşlar değil mi? Ses çıkarırsam buraya gelir. Ses çıkaralım gelsin mi? Şaka. Gelirse olmaz. Yakalanırız. Yakalanırız söyleyemedim. Arkadaşlar çıkamıyorum da ya. Çok korkuyorum. Gelir. Bir anda böyle öne çıkınca yerim kopuyor değil mi? Aynı bende de öyle oluyor arkadaşlar. Aa, bu ne? Silah buldum. Onu vurmak istiyorum. Neredesin? Vuracağım seni. Çok yavaş gidiyor. Neden acaba? Eğildik çünkü. Bak kesin şuradan gelecek arkadaşlar. Onu vuracağım. Ama eğilebilir. Buraya gelemiyor galiba. Eğilemiyor ki. Ama arkadaşlar ben bir videoda izledim. Yatağın altına inince sizi görünce böyle yere yatıyor. Ondan sonra siz biliyorsunuzdur belki. Bilmiyorsunuzdur diye söyledim ben. Arkadaşlar gelecek. Ses çıkardım. Çok fena bir ses çıkardım. Üf, kaçamayacağız galiba. Aa, orada şey kayboldu. Gördünüz mü? Eğilip gelemiyor. Ha gelemiyorsun, gelemiyorsun. Gel görelim, geldi görelim. Çok girmiyor mu? Vuracağım.
Mermisi lazım, o mermi yok ki. Böyle uzaktan vurulmaz. Beni hala görmüyor. Ne kadar değişik değil mi? Çıktı çıktı. Da şuradan. Ya arkadaşlar çok korkuyorum ya. Normalde korkmuyorum ama yeni dedim kopuyor. Öldürsün beni. Görür o da gününü öldürürse beni. Öldürmek neymiş görür. Ama silahla öldürürsem gene de canlanıyor yani. Öyle bir şey var. Hep buralarda dolanıyorum arkadaşlar ya. Bir şey buldum. Gelecek. Hareket etme. Öyle bir ses çıkardı. Duyuyor musunuz vızıltı seslerini? Duymuyor da olabilirsiniz. Çok ses çıkardık. Çok ses çıkardık. Yere düştü arkadaşlar. Ödüm koptu. Arkadaşlar. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Yine değil mi? İkinci gün uyandık. Bu evden kaçacağız ya. Kaçacağız. Ama hayatım boyunca bu evden kaçamamışımdır. Anahtarını hiç bir şekilde bulmam lazım ama anahtarını bulamıyorum yani. Tek amacım bu. Anahtarı bulmak. Her şeyini buluyorum normalde. Ne yazıyor? Yani diye okuyamadım ya. Bak kesin geliyor. Saklanacağım arkadaşlar. Ama ya dolaptayken bizi nasıl öldürüyor değil mi? Çok saçma. Devam edelim. Üçüncü günü aradık. Ama dolaptan nasıl vurduğunu ben hiçbir şekilde bilmiyorum. Arkadaşlar bu yani hiç yenemeyeceğiz biliyorum. Öleceğiz gene. Granny kesin kapıyı kilitledi şu an. Peki masayı itmek istiyorum. İtmiyor. Ağır ya. Geliyor geliyor. Çok fena geliyor. Kutuya bir gideyim.
Kutuya girersek bize vurabiliyor mu onu anlamadım. Dolapta vurdu. Duydunuz mu? <laughs> Diye gülüyor. Arkamı dönüyorum. Bazen arkanıza bir geliyor, ödüm kopuyor. Çıkayım mı? Çıkıyorum. Kapattı. Ne yaptı arkadaşlar anlamadım. Çıkmayayım şu an bekleyeyim. Geliyor mu? Geliyor galiba. Gelmiyor. Şu an çıktım. Bir şey daha buldum. Bunlar ne anlamadım ki. Ses duydu. Ses duydu geldi. Bizi nasıl çıkardı anlamadım ki arkadaşlar. Böyle bir şey yoktu oyunda. Dördüncü gün uyandık. Bir gün daha var. Sonra bitecek. Bittik. Yani bittik sonra. Granny hiç iyi oynayamıyorum. bin beş yüz kere söyledim mi bilmiyorum. Bu sefer kilitledi ya. Kilitlememiş. Şok. Ya uf arkadaşlar ya. Kapan koymuş. Kapan. Ay, kapan. Kapan. Çok sinirimi bozuyor arkadaşlar. Kapan orada kal. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kapıda arkadaşlar. Kapıda. Aa! Ya son günde arkadaşlar ya. Üf ya kaybettik. Kaçamadık. Hiçbir malzeme bulamadık. Aşağı inme korkum var yani. Şu an bizi atıyor. Atınca öleceğiz ve oyun bitecek. Sağımızda mı solumuzda mı ne Granny var. Ay, gözlerine bakın bembeyaz. Lens mi takmış ne yapmış? Çek bize. Ay hayır hayır yapma hayır. Ay tam tutturmuş kapını arkadaşlar ya. Tam yani bizim düşeceğimiz yere yapmış. Bugünlük bu kadardı. Yani Granny oynadık, bitirdik. Sizler çok eğlendik. Ben de çok eğlendim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.